Abi şaka gibi ya. Piramitlerleyim ya. Evet. Nil Nehri'ne açıldık. Şimdi otobüsle Kahire'ye gideceğiz. sekiz saat sürüyormuş. Şu an on bir buçuk yerel saate göre böyle bir otobüs aldı bizi. Bu tur yetmiş beş euro. Kahire yolculuğu, Kahire yolculuğu başlasın. Büyük bir otobüsle gidiyoruz. Muhtemelen dolacak bu otobüs. Ee, Gibali ben senin rehberinim dedi. Yarın Kahire'de beraber olacağız dedi. Şimdi sekiz saat Kahire yolculuğumuz var gece. Saat on bir buçuk şu an. Sabah yedi sekiz sularında Kahire'ye varacağız galiba. Görüşmek üzere. Bilginiz olsun, otobüsle böyle turlar gidiyor. Birçok tur şirketi satıyor. Ee, gece buradan çıkışlı. Ben yetmiş beş euroya aldım. yetmiş euro duydum. seksen seksen beş euro duydum. Bilginiz olsun, bu turların fiyatı bu şekilde. Sabah saat yedide ilk molamızı verdik. Şöyle bir deve var dinlenme tesisinde. Kahire'ye geldik. Şimdi müzeye gidiyoruz. Bir on beş yirmi dakika içinde müzede olacağız. Mısır'ın başkenti Kahire'deyiz. Otobüsten indik. Tahrir Meydanı'nın yanındaki Kahire Müzesi'ne geldik. Saat on buçuk. Yaklaşık bir on bir buçuk saatlik bir yolculuk sürüyor. Bu müzenin giriş ücreti üç yüz Mısır lirası, üç yüz Mısır poundu. Şimdi gezmeye başlıyoruz müzeyi. Şöyle müzenin karşısında Tahrir Meydanı var. Devrimin olduğu meydan. Burada arkadaşlarımız Yasin ve Haydar. Beraber gezeceğiz. Bu heykelde Sphinx'in kafası, e, bu heykelin kafasından esinlenilmiş. Gözlerinin gerçekliğine bir bakın. Gözlerinden bahsettim.
Gördüğünüz iki heykeli tek bloktan yapmışlar. Tek bloktan kazımışlar. Şöyle devasa bir şey. Mumyaların koyulduğu sandukalar.
Più preziosa trovate una statua dell'uomo. Questa carta più preziosa dell'uomo. My friends, three thousand, four thousand years, something.
on dokuz yaşında ölmüş, erken ölmüş bir kral. Tutankamon'un tahtı. İçinde Tutankamon'un hey-, e, organları saklanıyormuş. Antik Mısır inanışında kediler de çok önemli bir role sahip. Onun için birçok kedi heykeli büstü de görebilirsiniz. Şimdi gerçek mumya bunlar da.
Di Tutankhamon.
Bu da sandaletleri giydikleri. Bir mumya daha. Bu bunun sargısı açılmamış az öncekiler gibi. Ama bu da bu düşük bütçeli herhalde biraz da. Evet, şimdi Mısır'da Kahire Müzesi'ni gezdik. Erik dalı açmışlar. Yurt dışında olduğumuzu yine hissediyorum.
Si chiama la isola di Zamalek.
<laughs> Kahire Müzesi'nden çıktık.
Nell'altra parte della isola c'è un altro braccio uguale a questo.
Nil Nehri sağımızda. Şimdi Nil Nehri'nde tekne gezintisi yapacağız. Nil Nehri'ne açıldık. Nil Nehri dünyadaki en uzun nehir. Tahrir Kulesi. Şurada kralın sarayının olduğu ada var.
Inside the Great Pyramid two thousand five hundred.
Вокруг пирамиды. Мы сейчас подъезжаем к музею папируса, где наши местные гиды вам рассказывают за пару минут, как древние египтяне сделали.
Земля costruì una piramide nel cuore del deserto, cinque chilometri lontano dalla valle del Nilo, perché non era possibile.
Şimdi otobüsten indik. Yemek yiyeceğimiz yere doğru gidiyoruz. Ya burada herkes sokaklara çöp atıyor. Bir de her tur otobüsünde şu solda gördüğünüz gibi takım elbiseli polisler eşlik ediyor. Mesela bir inip başka bir yerde duramıyorsunuz veya inip giderseniz polis de takip ediyor. Burası da yemek yiyeceğimiz yer.
Bu ne? Bunun hakkında hiçbir fikrim yok. Şu galiba humus. Evet, o humus. Tahin tadı çok belirgin geliyor. Şöyle bir de ortaya karışık ızgara yapılıyor. Şu da geleneksel ekmeği. Ee, Mısır'ın geleneksel ekmeğiymiş. Düz sade bir tadı var. Şu da bir çorba işte. Bu da bir çeşit fasulye. Sert. Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi aracımızla beraber piramitlere doğru gidiyoruz. Şöyle. Bilet ücretini tur şirketi ödedi. Ama isterseniz bu Keops'a değil de daha küçük olanına e, giriş için yüz elli Egypt'in, yani yüz elli Mısır lirası pound'u ödeyebilirsiniz. Veya deve turu için de dört yüz Mısır pound'u ödeyebilirsiniz. Keops piramidi en yüksek olan yüz otuz sekiz metre. Şu ikincisi, adını unuttum ya. Ee, bir de üçüncüsü var. Yok deve. Devrildi be abi. Böyle bir ortam. Otobüsler şuraya park ediyor. İsterseniz faytonla. Of of of. İsterseniz develerle. Bu ne ya? Atlar ne yapsın bu sıcakta abi, yazık. Bak bak, şunu kaldırmaya çalışıyorlar. Of of of. Aha. Nasıl? Şimdi kaşif gibi oldun mu? Bayağı oldu. Güneş çarpmasın diye tişörtü geçirdim kafaya. Abi şaka gibi ya. Piramitlerleyim ya. Milattan önce iki binli üç binli yıllarda yapılmış. dört beş bin yıllık tarihi olan şeyler arkadaşlar. Bakın büyükten küçüğe doğru. İçi de böyle. Bu arada bu alana girerseniz, bu alana girerseniz burası Giza Platosu olarak geçiyor. Burada yani toplamda yüz küsür piramit varmış aslında ama e, en sağlam kalan üçü bunlar ve en büyük biri Keops. E, bu alanda çok dikkatli olun diyor. Rehberimiz öyle dedi. Kimseye telefonunuzu vermeyin dedi. E, burada yerel halk yardımcı olmak ister gibi telefon alıp fotoğraf çekip para karşılığında telefonu geri veriyormuş. Bir nevi tehdit yani. Çok güzel ama. Devasa boyutta var. Şu an geniş lenste olduğu için bilmiyorum farkında mısınız ama yani acayip büyükler.
Evet arkadaşlar. Bu üç piramidin de birden gözüktüğü bir tepe var. Şu karşıda develer de götürüyorlar. Bu ikinci büyük olan piramit. Kahire şehir merkezi de şöyle karşıda görebilirsiniz. Piramit burada. Kahire şehir merkezi orada çok yakın. Bu piramitler devasa, gerçekten devasa. yüz otuz yedi metre şu ikinci büyüklükte olan, birincisi yüz otuz sekiz metre. Ee, Eyfel Kulesi yapılana kadar dünyadaki en uzun yapıymış hala. Düşünün, Eyfel Kulesi bin sekiz yüzlerde yapılan bir yapı ve modern mimariyle çelik kullanılarak yapılan bir yapı. Ve düşünün. İlginç. Milattan önce iki bin üç bin yıl öncesinden bahsediyorum. Yani toplam dört bin yılı geç, aşkın bir geçmişi var bu piramitlerin. Şu da Kahire kum çölleri. Muhtemelen Sphinx de şu tarafta kalıyor. Şimdi aracımıza gideceğiz. Sphinx'e araçla gideceğiz. Biraz buradan uzakta olduğu için. Evet, bu piramitlere dokunmak güzel bir his. Devasa yapılar. Kocaman ya. Acayip yani. Devasa. Şimdi araçlarımıza dönüyoruz. Şimdi Sphinx'in oraya gideceğiz. Tekrar aracımıza bindik. Piramitlere veda etme zamanı. Sphinx'e geldik. Sphinx de antik Mısır inanışında piramitleri korusun diye yapılan bir şeymiş. O müzede gördüğümüz şey vardı ya hani, siyah heykel oturan.
Evet. Evet.
O, onun yüzünden işte aynı kral yaptırmış ikisini de.
Benziyor sana benziyor.
Şöyle Sphinx'i görüyor musunuz? Şurada yürüdük geldik dolaştık. Şimdi bu şurada bizim otobüsümüz. Oh. Şimdi galiba Şarm El Şeyh'e doğru dönüşe geçeceğiz. Evet. Kahire'den ayrılma vaktimiz geldi. Kahire'nin hemen güneyinde bulunuyor piramitler. Şehrin bu kısmından çok rahat görülebiliyor. Öyle sokaklarda at arabası görebilirsiniz. Çok normal.
Kahire sokaklarından son görüntülerle veda ediyoruz. Gün batıyor. Burası Nil Nehri galiba arkadaşlar. Nil'in etrafı o kadar verimli ki. O kadar.